KEYMO kanalından herkese merhabalar. Bugün darmoshark M3S'i 2000 Hz raporlama hızına sahip mouse'u inceleyeceğiz. Benim kendisiyle iyi ve kötü yanlarım mevcut. Anlatacağım hepsini sonuçlar kısmında. Yorumlarda da sizler de kendi yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Öncelikle darmoshark M3s modeli daha 1-2 ay oldu çıkalı arkadaşlar. Ben de Wright'tan alıp işte denedim. Telaffuzlarımda sıkıntı olabilir. Bazı arkadaşlar uyarmışlar. Sağ olsunlar ama hani benim ne demek istediğimi büyük ihtimal anlıyorsunuzdur. Wright'tan aldım ve sonucunda kullandım biraz. Bu bir uzun kullanım değil, sadece bir inceleme videosu. Şimdiden söylemiş olayım. Yani 1-2 gün kullandım ve kötü yanlarımı buldum, iyi yanları buldum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz ilk önce kutu içeriğiyle başlayalım. Arkadaşlar ben kutusunun gerçekten çok dikkat çekici olduğunu buldum. Yani diğer mouse'ları böyle yan yana koyduğumuz zaman kesinlikle dikkat çeken bir yönü var kutusunun. Ben çok şık buldum. Büyük ihtimal pazarda da böyle bir şık kutu genelde yok. Dikkat çekeceği yönünde benim fikrim. Böyle bir rafa konulduğu zaman evet arkadaş bu farklı bir mouse denecek kadar böyle dikkatli bir kutusu var. Kutu içeriğine geçecek olursak en önemli parçalarımızdan bir tanesi 2K dongle'ımız bu şekil gözüküyor arkadaşlar. Burada bir jelatini vardı dış yüzeyinde. Ben onu söktüm. Bilginiz olsun. İçinden de skatezlerimiz çıkıyor arkadaşlar. Bu küçük skatez, üzerindekiler büyük. Şu üzerindeki mavi yapışkanı tabii ki de çıkartmanız gerekiyor kullanırken. Bilginiz olsun, bazıları çıkartmıyor. Sonra da diyor ki kaymıyor diye şeklinde itirazda bulunuyorlar. Yani onları lütfen sökün. Bir tane darmoshark yazılı çıkartmamız mevcut. En sevdiğim de gripler. Gripler yani böyle sevdiğim gripler diyelim. 3M'in kaliteli ince bir gribimiz mevcut ama şekil olarak benim sevdiğim yine böyle cafcaflı, böyle kendini diğer mouse'lardan ayıran bir gribe sahip. Kablomuz geliyor. Bu kablomuz da gayet yeterli derecede, yani 1,5 metre 1.8 metre civarlarında uzunlukta. Bu da yeterli bir kablo. Şurasında darmoshark yazımız mevcut. Biraz burası bana kaba geldi ama ne diyelim, idare eder yani. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Dongle ve dongle uzatıcımız mevcut. Dongle uzatıcımızın malzeme kalitesinden bence biraz çalınmış. Herhalde herkes 2K kullanır düşüncesinden dolayı. Dongle'ımızın da tam burada Darmoshark'ın amblemi mevcut. Gayet güzel ve şık. Teknik verilerimize gelecek olursak 3395 sensöre sahip. Bu sensör bizlere neler veriyor? 26.000 DPI, 650 IPS, 50G IM veriyor. Bu gerçekten gayet güzel bir teknik veri özellikleri. 500 mahlık pil var. Bu pil 1K'da yani 1000 Hz'de 80 saat, 2000 Hz'de 65 saat kullanım süresi veriyor. Tabi arkadaşlar siz burada bu saatleri 5 saat daha düşürün. Çünkü bunlar internet verileri, ben daha hiç bitiremediğim için bir şarj edip doldurma bir imkanı bulamadım. Tam olarak bunlar internet verileri diye aklınızın bir köşesine lütfen yazın. Switchlerimiz ise TTC Gold switchler 60 milyon tıklama ömrüne sahip. En güzel özelliklerinden diğeri ise Bluetooth özellikli ve 54 gram ağırlığında. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle bir dış yapısına göstermek istiyorum. Gerçekten şu kısım farklı bir yapıya sahip. İlk önce sanki buraya değecekmiş gibi bir algı var. Hemen scroll tuşumuzun bu yan tarafları RGB'li, onu söylemek istiyorum. Yani çok benim için önemli değil ama yine de Sizlerin bilgisi olsun. Alt tarafta darmoshark amblemimiz mevcut. Hemen şöyle arka tarafını çevirdiğimiz zaman büyük skatezleri görüyorsunuz. Burada bir USB saklama yerimiz mevcut. Orta tarafta da bir skatezimiz var. Hertz ayarımız, DPI ayarımız, kablolu kullanım, Bluetooth ve 2.4 GHz kullanım. 3 tane kullanımı burada görüyorsunuz. İstediğiniz moda getirdiğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Mouse'umuz bu şekildeydi. Şimdi gelelim en önemli konulardan bir tanesi gıcırdama olayına. Arkadaşlar gıcırdama olayı yani 1-2 günde çözülecek bir şey değil tabii ki de. Biraz oturması lazım ama şöyle sıktığım zaman ya da böyle yaptığım zaman yani ben çok böyle dandik bir yapı görmüyorum. Razer V2 Pro ile karşılaştırıyorum genelde. Bir tık sanki onlardan düşük ama herhangi yapısal bir gıcırdama mevcut değil. Aklınızda bulunsun. Yani bence bir sorun yok. Hafif olsun diye tabii ki de birazcık malzemeyi ince tutacaklar. Ben beyaz rengini aldım. Dileyenler farklı farklı renkleri alabilirler. Özellikle sigara içen, pis kullanan arkadaşlar beyaz almasın. Çünkü solma ya da renk atma olabilir ki büyük ihtimalde olur. Bu uzun zaman göreceğiz kullandığımız zaman. Bu da artı bir bilgi olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Type-C bir şarj yerimiz mevcut ve aynı zamanda şu dış çeper, şu dış bölüm yani başka bir kabloyu kullanmamıza engel değil. Yani Lamzu'da mesela engeldi. Lamzu'dan başkasından şarj edemiyorduk ya da yanlış hatırlamıyorsam Sora'da da mı aynısı vardı bilmiyorum. Eski videolarımda anlatmıştım. En azından bu modelde kesinlikle istediğiniz Type-C kullanıp şarj edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik olmuş. Herhangi bir seyahat mesafesi yok. Aslında Darmoshark'ta var diye şikayetler geliyordu. Ben burada herhangi bir, tabii 1-2 günlük kullanım olduğu için herhangi bir böyle bir mesafe aralığıymış, basmamaymış, çift tıklamaymış herhangi bir şey görmedim. Sadece arkadaşlar benim hiç beğenmediğim bir olay oldu burada. Onu size söylemek istiyorum. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın kullanma aralığımda tutuyorum. Sesi lütfen dinleyin. Evet arkadaşlar, sesinden de anlayabileceğiniz gibi geri tepkime hassasiyeti çok fazla. Yani böyle çat çat çut çut diye sesler geliyor. Kulaklığı taksanız bile akşam gerçekten aşırı derecede ses geliyor switchlerinden. Yani o kısmı sevmedim. Bir de içeride sanki yankı yapıyormuş hissiyatı veriyor. Sert tepkimeyi beğenmeyen arkadaşlar kesinlikle bu mouse'u almasın. Hayal kırıklığı yaşarlar. Arkadaş bu ne der böyle çat çut çat çut ses geliyor diye kesinlikle söyleyeceklerdir. İleride belki yumuşar hatırına biraz daha kullanmak istiyorum. 2000 Hz olayını arkadaşlar anlatmak istiyorum. 2000 Hz kutumuz bu. Arkadan Type-C ile kablosundan bağlıyorsunuz. Şimdi bunun hakkında bir iki tane bir şey size söylemek istiyorum. Hemen şöyle kablosunu da yanından getireyim. Arkadaşlar bu 2000 Hz bu kablosuz çalışmıyor. Evet arkası Type-C. Herhangi bir Type-C kullanırsanız giriyor ama 2000 Hz maalesef kullanamıyorsunuz. İlla ki kendi kablosunu kullanmak zorundasınız. Bilginiz olsun. Yani ilk önce ben denemiştim. Olmadı. Böyle bayağı bir çabaladım hani olsun diye. Maalesef illaki bu kabloyu kullanmak zorundasınız. 2000 Hz eğer kullanmak istiyorsanız. Şöyle bir sıkıntı da yaşadım arkadaşlar. Baştan söyleyeyim hani heyecan yapmayın. Bilmiyorum ileride yapar mı yapmaz mı o yüzden çok emin değilim. İlk 2000 Hz'e bağlandığım zaman sanki mouse'da kopmalar oluyordu. Yani böyle bir Atlama, kopma değil de atlama yapıyordu böyle tık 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 şeklinde 2000 Hz'e atlama yapıyordu. Sonra biraz daha kullandıktan sonra herhangi bir atlama görmedim. Bakın bu olmayacak anlamına gelmiyor. Sadece benim başıma gelen bir şey. Yorumlarda yazın. Arkadaşlar da bilsin. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey geldiyse demek ki ilk başta böyle bir sorun oluyor ya da tanıma süreci gibi bir şey oluyor. Ondan sonra düzeliyor deriz. Eğer ki sorun yaşayanlar varsa lütfen yorumlara yazsın da hani bilelim biz de ona göre arkadaşlar alsın. Zaten Reddit'te baktığım zaman bazı insanlar bu atlama mevzusundan şikayetçi olmuş. Tabi bu da her mouse'da olacak diye bir şey yok. Mesela bende olmadı. Büyük ihtimalle ileride inşallah olmaz. Yani illa ki bozuk mouse'lar çıkacaktır tabii ki. Ama direkt böyle bir mouse'la bozuk çıktı diye markayı kötülemek doğru değil. O yüzden 1-2 mouse'la çıkarsa ya da çoğunluğunda çıkarsa o zaman bence düşünülmesi gereken bir mouse. Evet arkadaşlar, biraz shape'inden bahsetmek istiyorum. Shape'i kesinlikle Razer Viper Mini ya da Razer Cobra, ikisi zaten aynı, eşit shape'lere sahip. Yani bu ne oluyor? Eli 18 santim benim gibi olanlar kullanabiliyor. Palm şeklinde ya da claw şeklinde, fingertip şeklinde de kullanabilirsiniz. Hatta 19 eli olanlar claw ve finger tutabilir. Ama 19 santimden büyük olanlar palm tutuşta bence biraz zorlanabilirler. Bilginiz olsun. Shape'i de bu şekildeydi. Evet, bir de burada tuş yapısını göstermek istiyorum arkadaşlar. Kim ne derse desin ben bu tuş yapısını seviyorum. Razer tamamıyla bu tuş yapısına sahip. Bildiğiniz üzere Sora, işte Pulsar, Asus Harpe dümdüz yapıyorlar arkadaşlar. Ben dümdüz yapıdan ziyade bu yapının böyle ele daha iyi oturduğunu düşüncesindeyim. Tabi zevkler ve renkler tartışılmaz. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz 2000 Hz'de ayarladım. Zaten ki 2000 Hz'ydi. Mouse'umu görüyorsunuz. Şöyle CPU kullanımını sizlere göstermek istiyorum. 11-13 arası oynattığım zaman ise şöyle 20'ye yükseliyor. Yani %8 %10 arası bir CPU kullanımı mevcut. Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi Polling Rate kısmı. Zaten ben mouse'umu bu şekilde oynattığım zaman 2000, 1999 bunları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hızlı bir şey oynattığım zaman 1935, 1942, 1916 herhangi bir sıkıntı yok. Yani rahatlıkla 2000 Hz destekli diyebiliriz. Yazılımı yüklerken arkadaşlar hemen yazılım yüklemeyi size göstereyim. Görmek istediğiniz, denetlemek istediğiniz linkleri aşağı bırakacağım. İstediğiniz yerden mouse'u böyle detaylıca bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi farklı renkler de görmüş oldunuz. Evet, aşağı kısma şöyle geldiğiniz zaman sürücü indirme. Arkadaşlar sürücü indirmeyi kesinlikle buradan yapın. Sürücü indirme dediğiniz zaman zaten bakın buradan hemen mouse'unuzu bulun. Bakın burada üçlü mod faresi geldik, tıkladık. Sürücüyü indir deyip bastığımız zaman sürücüyü indirmeye başladı. Kesinlikle buradan indirin arkadaşlar. Burası 1.6. Zaten kendi sitesi 1.6 sürücüsünü indirecek. Başka yerlerden 1.3'ü indirirseniz İşte 2000 Hz sıkıntı yaşarsanız 2000 Hz'i yazılımda göremeyebilirsiniz. Gecikmeler olur, takıntılar olur. Bunun şikayetini çok duydum. 1.3'ü indirmeyin, gelin buradan indirin. Bu da zaten 1.6 sürümü, bilginiz olsun. Darmoshark'ı açtığımız zaman gördüğünüz gibi burada pil durumumuz. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Burada makrolama vesaire vesaire yapabiliyorsunuz. Hemen burada işte DPI'yi ayarlıyorsunuz. Buradan DPI ayarladığı zaman confirm basmayı unutmayın. Benim gibi yapmayın. Confirm basın ki burada DPI'niz 1600 DPI ya da 800 hangisi ise geçerli sayılsın. Yoksa standart DPI'de gezersiniz. Burada dediğim gibi 1.3 yaparsanız bu 2000'i göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim yerden lütfen indirin. Makrolama kısmı burası. Lighting kısmı zaten burası. Ayarlarda işte LOD ayarları, burada motion size'ı açtım ben. Sonra buradan gelelim open dedik e-sport'a, isterseniz close deyin, ne demek olduğunu hiçbir bilgim yok ama e-spor e-spordur, salla gitsin. Ben bunu 6'da kullanıyorum. 4'te kullanan var. Ben 6 kullanıyorum. Tercih sizin. Burada da dil seçenekleriniz var. 1.6 beta sürümü olduğunu zaten görüyorsunuz. Ama dikkat edin, hala beta sürümünde, yani takılmaların bundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sonuç kısmına geçebiliriz. Sonuç kısmına gelmiş bulunmaktayız. Benim böyle çok çok sevdiğim bir mouse değil ama fiyatı 1700 liralara 1800 liralarda olduğu için fiyat performans kısmına sokuyorum. Nedenimse switchleri gerçekten beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü çok fazla ses çıkartıyor. İkinci sebebimiz bu kablosuz 2000 Hz'i kullanamamız arkadaşlar. Yani 2000 Hz'i neden bu kablosuz kullanamıyoruz? Gerçekten bir bilgim yok. Yani başka kablo olsa ben bu şimdi her seferinde bu kabloyu mu arayacağım? Tabii çok fazla kablolarla denedim. Ben Razer'ınkinde denedim. Olmadı arkadaşlar. Yani Razer'da kaliteli bir kablo olduğunu düşünüyorum ben de. Razer'la denedim. Olmadı. Bu biraz hayal kırıklığı oldu. Yani ben acaba bu kablo olmasa başka hangi kablolarla deneyeceğim? Bu aklımda hala bir soru işareti. Eğer bunu çözebilirsem sizlere zaten yorumlar kısmında söylerim. Deneyen arkadaşlar, bulan arkadaşlar varsa lütfen yazsın. Ama ben bu sorunu genel olarak herkeste duydum. Dediğim gibi diğeri de switch sorunuydu. Malzeme kalitesi olarak kesinlikle kimse bir şey demesin. Hafiflikten dolayı bunları yapmak zorundalar. Birazcık bunlar olabilecek arkadaşlar. Bir de sonradan aklıma geldi arkadaşlar. Bunu da göstermek istiyorum. Bu mouse'un merkezinde bir sıkıntı var. Yani merkez kısmı biraz yüksekte. O da nasıl, gördüğünüz gibi şu an çevirdiğim zaman merkez kısmında dönüyor. Merkez kısmında dönüyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani merkez kısmı daha aşağıda oluyor. Ama kesinlikle kullanıma sorun değil şu anlık. Hani ileriki zamanda ne olur bilmiyorum. Hatta şöyle Razer'ı getirdiğimiz zaman, çevirdiğimiz zaman engelliyor. Ne kadar çevirmek istesem bile zorlanıyor burada. Yani bunu da size göstermek istedim. Artık bunu eksiye mi yazarsınız, artıya mı yazarsınız? Bu tamamıyla sizin tercihiniz. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Sponsorsuz bir şekilde incelediğim için rahat rahat bunları söyleyebiliyorum. Yorumlar kısmında sizlerin yorumlarınızı bekliyor olacağım. Beni buraya kadar dinleme zahmetinde bulunanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.